Arkadaşlar bugün arkadaşım Tuana'yla e, hızlı trene e, biniyoruz ve Dançer yazıyor burada. E, yazmıyor artık neyse. E, Gülüş de burada.
Beni unuttular. <laughs> Hayır, kendi suçum, midem bulanıyor dedim.
Kendisi istemedi. Hayır, hayır. Evet.
Onlar da benim adımı söylemedi ya onları. Ben burada böyle.
Gülay da vardı.
Evet de Tuana ile bineceğim.
Gülay da vardı sen.
Benim midem bulanıyor. Bunlar bak şu en sonda dönüyor.
<laughs>
Şimdi beni çekecek anne arkadaşlar.
Kadının başı döndü.
Böyle mi yapayım? Anlat Gülay. <laughs>
Alo bizi göster. Başrol bizi.
Başrol burada, başrol çok güzel dans etti.
Aa, bizi çek.
Ben süremez.
En uzun.
Evet, merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün Basel Fuarı'ndayız. Kızım arkadaşlarıyla burada Gülay, orada Tuana, burada da ECRIN. Üçü fuardalar. Evet. <laughs> Lakin Gülay korktu biraz, başım döner diye binemedi. O ikisi binecek şimdi.
Söyleyeceğim. Bütün video boyunca ben çıkacağım.
Bakın böyle küçük çocuklar da biniyor ya fuara. Bu o kadar tehlikeli değil ama çok uzun bir tren gibi bir şey. Böyle biniliyor bakın arkadaşlar. Evet ha.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bütün videoda ben çıkacağım böyle.
<laughs> Evet. <laughs> Değişik.
Şey, ben şey bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra şey binebilir miyiz? Şey binebilir miyiz? Gidebilir miyiz?
Ha?
Yani biz en başta gittik ya bir sonta. En başta gittiğimiz yere gidebilir miyiz?
Gidebiliriz eğer istiyorsanız.
Arkadaşlar bütün videoda ben çıkacağım. Demeyin bu kim diye. Ve Gülay.
Tuana, Tuana, Tuana korkmaya başladı. Yüzü değişiyor.
Evet bir şey söyleyeceğim. Beni tanıyanlar olabilir. Ben küçüklüğümden beri Ecrin'le aynı videodayım.
<laughs> Gülay. Onları çekeceğim ama şimdi artık. Tamam. Bitti.
Lan
Kızlar. Söyle.
ben bu telefondan nasıl um, onları tırsırabilirim?
Buyur.
Ay Tuana tırsmaya bak.
Kızlar gidiyor arkadaşlar. Bakalım nerede olacaklar? Hangi trenin içine buralara binecekler? Bu tehlikeli tren aslında. Ama küçücük çocuklar bile bindiğine göre.
Titredi biraz önce. Şuraya gidelim artık.
Kızım yandınız siz.
Alo, pozitif enerji ver. Pozitif minus enerji değil.
Pozitif enerjim var diyor. İnanmıyorum.
Ya ben, ya ben paramı harcamak istemiyorum.
Kızım sıkı tutunun bak. Şeyi sıkı tutunun, şeyi birbirinize değil, ikiniz birden uçarsınız. Kenarları sıkı sıkı tutunun. Tamam.
Eğlenceyi ben kaçırmak istemezdim ama ben...
Ben istemiyordum bunlara binmelerini ama.
Ya minus enerji verme Gülay. Pozitif
Acayip kötü.
Pozitif, pozitif.
Çok kötü.
Önünüze geçiyorlar. Hadi. <laughs> Pozitif, pozitif. Pozitif enerji.
Negatif.
Ay çok te- Ay kızım çok tehlikeli.
Çok az kaldı.
Ay çok tehlikeli. Çok tehlikeli Gülay o.
Biniyorum. Ya da Tuana bayılacak.
Çok tehlikeli, onların haberi yok. Kızım, kızım çok tehlikeli.
Nasıl dönüyor?
Ana. Gülay çok tehlikeli.
Kim haklı?
Ben binmezdim ona asla.
Benim ben bunlarla bunlara.
Ben asla binmezdim buna.
Ben binerdim.
İnşallah biri bizimle oturur. Tek başınıza kalmayın. Tek başınıza kalıyorsunuz.
Ya!
Ee, sıranız, sıranız vardı sıranız.
Biniyorlar arkadaşlar.
Benden bırak gitti.
Biniyorlar arkadaşlar. Bizden ikisi kaldı baş başa, inanmıyorum.
Şimdi merhaba arkadaşlar Tuana.
Ha, üçüncü kişi de gitti iyi yanlarına. Üç. Dört kişiler hatta, iyi. Güzel. Dört kişiler o iyi ama. O iyi iyi. Belki yardım ederler <laughs> birbirlerine. <laughs>
Ben Tuana'nın ya da Ece'nin götü böyle havaya kalır.
Çok değişik ya. Bindiler arkadaşlar. Şimdi bindiler gidiyorlar. Burada bizim.
Bayılsınlar havaya.
Evet, buradaki arabadalar. Numarasız ama ya. Hiçbirinde numara yok Gülay ya.
Numara olsaydı bari söylerdi.
Değil mi? Hiç değilse numara olsaydı görürdük.
Tuana! Ben iki üç kere çekeceğim. Yetmiyor. Çekiyorum zaten. Ece'nin başı gidiyorlar.
Ay Gülay. Gülay çok korkunç bu. Tehlikeli. Tehlikeli. Gidiyorlar.
Ece'ler de pusarsa ben haklı çıkacağım.
Evde değil, burada kusmaya başlarlar. Arkadaşlar şöyle bir bakın nasıl, ne kadar korkunç. Trenler.
Asla binmeyin. Büyükseniz binin ama küçükseniz binmeyin.
<laughs> Küçük sayım düz binmeyin. Gülay heyecanlısın ha. Vay be. Onlar gitti artık ya. Bakalım nereden çıkacaklar. Şimdi yukarıya.
Ellerim Tiplerler.
Ay korkuyorlar mı ki?
Tuana buna binmek istiyor.
Yo yo.
Gidiyorlar. Aşk teyze gidiyorlar.
Gittiler bile. Onlar gitti. Ay Gülay o çok tehlikeli aslında. Nasıl biniyorlar cesaretliler ha.
Gidiyorlar onlar gittiler. E, onlar gidiyorlar be.
Büyük cesaret. Büyük cesaret. <laughs> Gülay. Gülay ne kadar cesur senin arkadaşların ikisi de.
Tuana bağırıyor, Tuana bağırıyor.
Yapma ya.
Döndüler, döndüler.
Gel yanıma yanıma gel. Buradan ayrılma. Burada kal tamam. Burada kal hiç ayrılma tamam.
Tuana sesi.
Ay adamlar bile korkuyor be.
Aa, arkasına numara varmış.
Var mıymış? Ben göremedim. Kız o numarayı nasıl göreceğiz o hızla? Gülay.
Ben gördüm. iki yüz yetmişti onlar. Bunlar. Ecrin yine.
Görünmüyor ki daha. Orada yoklar. Bu hızla görünmez ki onlar. Çok zor. Hadi gel öne gidelim biraz daha. Ha burada in, Gülay burada inecekler zaten. Gel burada bekleyelim. Gel. Gülay. Gel. Gel yanıma. Tamam. Şimdi buradan maceraya atılacaklar. <laughs> Bakalım neler olacak. Görünmüyorlar ki. Hiç içleri görünmüyor maalesef. Kim var, nerede var? Belli bile değil.
Onlar Ecrin gidiyorlar.
Ha bakalım. Yok onlar değil. Şu aşağıdakiler mi? Yok bilmiyorum. Onlar mı? Şu aşağıdakiler mi? Görünmüyor ki. Çok hızlı dönüyorlar. Onların kafası dönecek şimdi yazık. Gülay sen en iyisini yaptın. Kafaları dönecek şimdi kusacaklar.
Ben haklıydım.
Evet. Bu çok kötü. En kötülerden birisi bu. Buradalar mı?
Ben evet bak bunlar.
<laughs>
Ecrin.
Kafaları dönmüş. Kafaları dönmüş. Bitti bile. Geldiler.
Geldiler. Geldiler.
Ece'nin başı döndü.
Ecrin'in başı döndü. Ecrin'in başı döndü. Ay çok kötü. Arkadaşlar, arkadaşlar çok kötü. Ecrin. Ah.